Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba SEKTÖREL Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Fotonova firmasına konuk olduk. Marketing ve İhracat Müdürümüz Sayın Dilek Yazici ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba.
Dilek Hanım, burada bulunmak gerçekten büyük mutluluk. Çünkü gülümseyen yüzlerle bizleri karşıladınız. Dilerim ki fuarı takip eden diğer günlerde de aynı gülümseme bizlerle olsun.
İnşallah, inşallah diyorum.
Burada tabii ki bu gülümseme bana fuarın keyifli geçtiğinin bir göstergesi olarak yansıyor aslında.
Evet, evet.
Ama ben yine de sormadan geçemeyeceğim, nasıl gidiyor fuar diyorum.
Fuar iyi gidiyor. Dün açıldı, dün başladık. Bugün hareket biraz daha arttı ama asıl hafta sonu bekliyoruz açıkçası. Cumartesinin daha yoğun geçeceğini düşünüyoruz. Pazarda nispeten öyle geçecektir.
Ben de şimdiden hayırlı fuarlar ve diliyorum tüm katılımcılar için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çünkü Türkiye'm.
Evet.
Burada tabii ki Türkiye'm adına o kadar çok keyifli çalışmalarınız var ki Türkiye deyince hemen onu vurgulamak istiyorum. Birçok firmayla bizlerle var oldunuz ama Fotonova bizim göz bebeğimiz değil mi? Yeni doğan bir bebeğimiz sayılır ve burada birçok projelerde yerimizi aldık yıllardır. Ama ben bütün bu firmalardan önce aslında biraz sormak istiyorum. Dilek Yazici kimdir?
Dilek Yazici 22 yıldır sektörde olan bir marketing kompetanı diyebilirim. Çok uzun yıllardır sektördeyim. Sektörde olduğum için de çok mutluyum. Biyoloğum, biyolog olarak mezun oldum üniversiteden. Sektöre iyi ki adım attım diyorum. Çünkü Türkiye'deki
İyi ki bu sektör genç tutuyor sizi galiba.
<laughs> Evet, genç tutuyor. <laughs> Sektör çok dinamik bir sektör. Hem sektörün çok koşuşturmacası hem de işte benim özel hayatımda 3 tane çocuğumun olması bana ayrıca bir dinamizm katıyor gerçekten.
Bu da yansıyor işime ve kendime diyorsunuz.
Evet.
Diliyorum ki bu enerjiniz uzun ama çok uzun yıllar boyu gülen yüzünüzle birlikte bizlerle olsun.
İnşallah diyorum çok.
Biz de varız lazerde diyeceğiz izninizle.
Evet. Evet.
Yani burada Fotonova'ya ve tekrar ben kurucumuza ve emeği geçen tüm kardeşlerime sonsuz teşekkürler etmek istiyorum.
Çok teşekkürler.
Burada azmin zaferini görüyorum, başarının gücünü görüyorum ve burada Türk insanının isterse neler başarabileceğinin gerçekten bir göstergesi olarak Fotonova bizlerle buluşmuş durumda. Aslında gerçekten Türkiye adına gurur duydum. Şahsım ve Türkiye adına sonsuz teşekkürler olsun.
Burada dört firmayla bizlerle buluştunuz. Dördünün de görevi aynı ama varmış olduğunuz hedeflerin hepsi aynı. Kalite, güven ve müşteri memnuniyeti üzerine kurulu dört firmada. Bunun için de yine sonsuz teşekkürler ediyorum.
Evet, kesinlikle.
Diliyorum ki bu keyif uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olsun ama hep aynı gülen yüzlerle birlikte.
Evet, evet.
Saygılar olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun ziyaretiniz için.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Fotonova'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.